Merhaba, garaja gidip yıkansak mı? Bence de çok iyi bir mantık ya. Çok iyi ve de çok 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 yağmur yağdı. Evet.
Bence de.
Hadi.
O zaman önce sıraya girelim. Garajdan geçip yıkama parkuruna gidelim. Ne dersin?
Evet. Hadi suya gidiyoruz. Hmm. Hadi bakayım. Oo, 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 that. Oo. Hmm. Hmm. Çeşitli. Bıcı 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 bıcı. Sonra bıcı bıcı yaptık yerine buraya getireyim. Uy. Ya neden hep böyle oy oy ay ay ay. Baba ben lazım. Ben uy. Geçebilirsiniz. Bıcı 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 bıcı. Bım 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 bım. Bıcı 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 bıcı. Sonra bu yaşta köpürtme yeri. Vay. Bıcı bıcıdan sonra bıcı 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 bıcı.
Hadi git. Tamam. Yıkama otomatiği bıcı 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 bıcı. Bip bip.
Oo, çok kötü bir kaza oldu. Önce o arabayı tamire sokman gerek.
Tamir bu iş. Baba.
Evet, tamire koy.
Ama şey köpürtmeye ne soracak? O ise hem köpürtmeye hem tamir etmeye.
Evet. Olur.
Hmm. Bıcı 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 bıcı. Hop.
Hmm, Evet arkadaşlar, temizlendik.
Hayır temiz. Hayır temizlenmedi. Köpürtmeye, köpür, köpürtmeye yine gidiyor.
Aa, evet, ben onu unutmuştum.
Sonra su yerine. Vın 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 vın.
Sıraya sokalım. Oo.
Hmm.
Oo.
Hmm. Ee.
Bunun işi bitti. Buyurun.
Hop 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 hop. Bıcı bıcı bıcı.
Bunun da işi bitti.
Aha, bir tane daha sakladı. Aa! Aa! Yine mi?
Bunun da işi bitti.
Hmm.
Bunun da işi bitti.
İmdat! İmdat!
Ne oldu?
Yine asansör.
Uf, yine mi sen kaldın? Hemen geliyorum yardıma. Aa, sen kendin çıkmışsın zaten. O zaman ben de rahat rahat bıcı bıcımı yapayım. Kuş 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 kuş. Oo, durumunda.
Asansör.
Kuş, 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 kuş.
Hmm. Ne?
Evet arkadaşlar, şimdi artık birazcık yatalım, temizlendik, bıcı bıcımızı yaptık. Dinlenme zamanı. Ne dersin?
Ben bile yapmadım ki.
Nasıl sen yapmadın? Sen de yaptın ya.
Nerede? Hani bak, yapmadı bak, sabun yok.
Hmm, o zaman sen de sabundan dinlenelim.
Hmm.
Hadi gel yanıma.
Hmm. Dinlenme arasımız artık üstesi. Üç, üç katımız. Baba ışığı kapat geç olsun. Bye bye. Bye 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 bye.